Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere günlük bir musluk sitesinden bahsediyorum. Pipeflare isminde bir musluk sitesi. Aşağıya açıklamalar kısmına referans linki bırakırım. Referanstan üye olursanız ben de kazanmış olurum arkadaşlar. Musluk sitesinde hangi coinler var? Zec, Doge, FLR, PIVX ve Dash olmak üzere toplamda 5 adet musluk yapabileceğiniz, yani claim yapabileceğiniz coinler var arkadaşlar. FLR şu anda herhangi bir borsada yok, cüzdanı da yok. O yüzden siz claim yapın, yine de beklesin, sitede beklesin. Daha sonra herhangi bir borsa ya da cüzdanı olursa oraya çekersiniz. Burada ne yapıyoruz? Her gün 24 saatte bir geliyoruz bu siteye arkadaşlar. Ve claim yapıyoruz. Zec seçiyorsunuz. Burada zaten direkt seçili. Ve iddia diyorsunuz. Ben Türkçe'ye çevirdim. Eğer burada arkadaşlar buraya ve browser'ı indirirseniz daha fazla kazanç elde ediyorsunuz. Ama normal olarak devam ederseniz bonusu al dediğinizde şurada arkadaşlar claim yapmayı zaten biliyorsunuz diğer musluk sitelerinden. Beklediğiniz zaman bakın gördüğünüz gibi 3582 zec Satoshi kazanıyorsunuz. Öyle söyleyeyim, yani Zec'in daha doğrusu Zcash'in daha küçük birimini kazanıyorsunuz ve 24 saatte tekrar geldiğinizde bu miktarları kazanabiliyorsunuz. Burada sosyal medya ödülü var. Sosyal medya hesaplarınızı bağlarsanız kazanıyorsunuz. Yönlendirmelerinizde de yönlendirdiğiniz arkadaşların neticesinde bonuslar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar çok arkadaş davet ederseniz ona göre çok fazla kazanç elde ediyorsunuz. Yine aynı şekilde şu anda Doge ile değiştirildi diyor. PIVX durdurulmuş arkadaşlar. Buraya bakın, şurada benim adresim yazıyor. Buraya da siz kendi adreslerinizi bağlayacaksınız arkadaşlar. PIVX şu anda yok. Onun yerine köpek gelmiş. Pardon Doge gelmiş arkadaşlar. Doge'yi iddia edebilirsiniz. Hatta Doge adresinizi buraya nasıl ekleyeceksiniz? Bakın canlı olarak göstereyim. Şuradan Trust Wallet'ınızı alıyorsunuz. Trust Wallet'taki Doge adresinizi gelin arkadaşlar al seçeneğine tıklayın. Şuradan buraya Doge adresinizi iddia edin arkadaşlar. Daha sonrasında da cüzdanınızı yapıştırdınız oraya. Artık bu adresinize gelecek. Bakın otomatik olarak geliyor. 0.66 Doge gayet çok iyi. Daha şu an için talep edilemiyor. Bir de FLR'yi onu iddia edelim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bakın FLR herhangi bir söylediğim gibi, daha önce de söylediğim gibi şu an daha önce talep etmişiz arkadaşlar. O yüzden talep edemiyoruz.
Cüzdanınızda dursun. 1177 FLR bende şu anda. Cüzdanınızda dursun. Önemli değil. Önemli olan burada bir cüzdan tanımladıktan sonra herhangi bir borsada olmayabilir, cüzdanda olabilir arkadaşlar. Coinomi cüzdanını kullanabilirsiniz. Bazı coinleri Trust Wallet'ta bulamıyorsanız Coinomi cüzdanı da var. O da Trust Wallet gibi. Oradan bu FLR tanımlanabilir ya da PIVX musluğu belki sizde açık olabilir arkadaşlar. Şu an Doge ile değiştirildi diyor. Açılırsa PIVX musluğu için, yani PIVX adresi için de Coinomi cüzdanını kullanabilirsiniz. Hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Coinomi. Bakın şu şekilde Coinomi. Bu benim cüzdanım. Daha önceden kullandığım cüzdan. Yani daha önce claim yaptığımda buraya yansıdı. Çok düşük miktar diye bakmayın arkadaşlar. Ben çok fazla arkadaş daveti yapmadım. Şu an ben işte bu siteyi tanıttıktan sonra referans gelirse referanslardan da küçük miktarlarda kazanç elde edeceğim. Peki başka ne şekilde kazançlar var? Onlara bir bakalım. Evet. Şurada sosyal medya hesaplarınızı bağlamanız gerekiyor ve yanında tik işareti görüyorsunuz. Bağladığınıza dair bir işaret arkadaşlar. LinkedIn, Twitter, Facebook, mail adreslerinizi bağlıyorsunuz. Daha sonrasında da her hesabınızı bağladığınıza dair bir çarpan ile karşılaşıyorsunuz. Bu ne demek? Kazandığınız oranın daha da fazla artması demek ve referans kazancı arkadaşlar. Her 3 referansta 1.25 x yani çarpan 1.5 şeklinde, 1.5 katı şeklinde kazançlarınız oluyor. Şurada da aşağıda da oyunlar var. Bu oyunları oynayarak sıranız işte birinci olursanız 0.165 zec, yani yaklaşık olarak 10 dolar civarında arkadaşlar. 300. olursanız da kuruş 25 kuruş şeklinde bir kazancınız oluyor. 25 dolar, 0.25 dolar ya da 0.10 dolar şeklinde bir kazancınız oluyor. Şimdi bu oyunlara bir bakalım, nasıl oynandığına bir bakalım arkadaşlar ve sıralamanız değişiyor. Sıralamanızda birden 300. sıraya kadar ödüller var. Ondan sonrası yok arkadaşlar. O yüzden birinci olmuyor. Bakın birinci olursanız 0.165 ya da 0.04 zec kazanma imkanınız var. Hatta şuradan bakabiliriz. Ne kadar ettiğine. Bakalım arkadaşlar şöyle. Şuradan gönder diyelim. Mesela 0.165. Bakın 9 dolar yapıyor. Şu altta yazıyor 9.18. 9 dolar yapıyor yaklaşık olarak. 0.04 Pardon, 0,04 2 dolar yapıyor arkadaşlar. 0.02 kazandığınızda 0.10 dolar kazanmış oluyorsunuz. O yüzden kazanmaya gayret edin. Bu yarışmalarda her gün yapılıyor yanılmıyorsam ya da her hafta yapılıyor şeklinde. Hatta bir bakalım, bir tanesine bakalım. Oyun nasıl oynanıyor. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bakalım nasıl oynanıyor. Bir ona bir bakalım. Evet, şurada. Bizim sıramız şu anda biz oynamadığımız için bakın 6 saat, pardon 6 gün 8 saat süre veriyorlar ve bu süre içerisinde birinci sıraya yerleşen 0.165 zec kazanıyor. Yani 9 dolar 10 dolar civarında bir para kazanıyorsunuz arkadaşlar. 2 ile 5 arasında 0.04, 6 ile 20. sırada olanlar 0.015, 21 ile 300. sırada yer alanlar da dediğim gibi 0.10 kuruş 10 dolar kazanıyorlar. Oyunun nasıl oynandığına biraz bakalım. Ben biraz oynamıştım bu oyunu. Gayet zevkli arkadaşlar. Yani level level atlamanız gerekiyor yanılmıyorsam. Güzel bir oyun. Yani oyun sevenler en azından oynayarak da kazanç elde edebilir. Birazcık göstereceğim sadece. Şurada can alıyorsunuz galiba. Bir tane bakalım. Bir ekran açılıyor reklam gibi. Biraz bekliyorsunuz. 5-4 saniye. Yaklaşık 10 saniye bekliyorsunuz arkadaşlar. Topladınız. Pardon. Şurayı açalım. Tamam diyelim. Şöyle. Çarpı da yok. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle başlat diyoruz arkadaşlar. Şuradan başlatalım. Reklam geldi sanırım. Evet. Tamam. Evet.
Oyundan çıktı sanırım. Şöyle bir geri gidelim. Geri oyuna gelelim arkadaşlar. Yani, telefondan olduğu için kusura bakmayın. Çünkü bazen çarpı işaretini göremiyorum. Evet, puanımız 5. Şu anda 1362. sıradayız arkadaşlar. Bu sıramız ne kadar böyle 21-300 arasında yer alırsa 0.02 zeci kazanmış gibi duruyorsunuz. Tabii ki sizi başkası geçmezse. Bu oyunu oynayın. Güzel bir oyun. Birazcık göstereceğim. Çok video çok uzun olmaması açısından göstereceğim arkadaşlar. Oyunun nasıl oynandığını en azından öğrenin ki. Ona göre burada birazdan ekran gelecek. Evet, şimdi şöyle ateş ediyorsunuz ve puan topluyorsunuz. Bu puana göre de sıralamanız belirli oluyor arkadaşlar. Yani şuradaki 1364. sıradayız şu anda. O sıra ne kadar böyle 300'e yaklaşırsa, hatta 6 ile 20. sırada yer alırsanız garanti kazanç elde ediyorsunuz. Tabii ki süresi 6 gün. 6 gün boyunca uğraşırsınız ve birinci sıraya da neden gelmeyesiniz? 10 dolar herkes kazanabilir. Çok rahat kazanabilirsiniz arkadaşlar. Oyun bu şekilde oynuyorsunuz yani. Sadece dokunuyorsunuz, işte ateş ediyorsunuz. Tabii ki belirli bir stratejinizin olması gerekiyor bunun içinde. Oyunu kısaca böyle gösterdim. Diğer oyunda bıçak saplama, tahtaya bıçak saplama şeklinde bir oyun arkadaşlar. Referans davet edin. Referansınız çok olsun. Referans ne kadar çok olursa kazancınız da o oranda artıyor. Şu an benim söylemek istediğim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.